Sayın Başkanım, bu önemli günde, bu önemli gecede sizin de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, aslında bir süredir e, yüzüncü yılı kutlamayla alakalı etkinlikler yapılıyor. Fakat maalesef Gazze'deki acıdan dolayı e, bunlar bir miktar özellikle konser kısımları iptal edilerek bugüne kadar geldi. Ama bugün hem sabah Valilik Büyükşehir Organizasyonu'yla yapılan e, alandaki törenlere hem de bu akşam katılım çok çok iyiydi açıkçası. Ben tüm e, hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Bugün Bursalı hemşehrilerimiz protokolüyle, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılına hep beraber sahip çıktılar. Bu ana şahitlik etmek herkese de nasip olmaz açıkçası. Bizlere nasip oldu. Tam işin yüzüncü yılında. İnşallah yeni yüzyıl ilk yüzyıldan da çok daha güzel olur diye temenni ediyorum, dua ediyorum. Ama ülkemizin ne kadar güçlü bir ülke olduğunu bu akşam açıkçası hem görsellerde de gördük. Hem bu birlik beraberlik ruhuyla beraber de inşallah bu yükseliş devam edecek diye temenni ediyorum, düşünüyorum.
Sayın Başkanım, bu önemli gecede sizden birkaç cümle alabilir miyiz?
Tabii ki e, bu akşam Sayın Valimizin resepsiyonunda bir araya geldik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bu toprakları bize vatan yapan, dün akşam da ben ifade etmeye çalıştım ilçemizdeki kutlama etkinliklerinde. Anadolu'yu bin yetmiş birde kapılarını açtık ve burayı yurt edindik. bin dokuz yüz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla Anadolu'ya son mührü Cumhuriyet'in ilanıyla Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları vurdular. Onurluyuz, gururluyuz. yüzüncü yıl herkese nasip olmaz. Bu açıdan şanslıyız diye düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki yüzyıl, Türkiye yüzyılı çok daha iyi olacağız. Ben bir kere daha tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Nice yüzyıllara diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Tüm Türkiye'deki vatandaşlarımız, yurt dışındaki gönül bağı olan insanlarımız.
Tabii Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılda Gazi Mustafa Kemal Atatürk göstermiş olduğu muasır medeniyetler seviyesi üzerine çıkma yolunda çok ciddi önemli adımlar attı, ciddi bir yer aldı. Bundan sonraki süreçte yeni dünya düzeni bu konjektüre baktığımızda Türkiye'nin önemi ve Türkiye'nin güçlenmesinin e, elde ettiği bu pozisyon çok daha iyi anlaşılıyor. Dolayısıyla el birliğiyle Cumhuriyet Bayramı'nda olduğu gibi birlik içerisinde, bütünlük içerisinde güçlü bir yapı ile Allah'ın izniyle önümüzdeki yüzyıl çok daha güçlü bir Türkiye ve tabii ki kendi coğrafyasıyla birlikte tüm dünyaya huzuru, barışı, güvenin teminatı olan bir Türkiye Cumhuriyeti olarak yolumuza devam edeceğiz diyorum. Bizler tabii devlet olarak, belediye olarak, sivil toplum olarak çalışmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Çünkü çalışarak biz bu noktaya geldik ve çalışarak ilerleyeceğiz. Hiç kimseyi sömürmeden alın terimizle Türk insanları bu devleti bu noktaya getirdi. Bundan sonra çok daha ileri götürecek inşallah. Ee, yolumuz açık olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bursa Valimiz Sayın Mahmut Demirtaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer şehit yakınlarımız ve gazilerimiz, değerli Bursalı hemşerilerim, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında düzenlediğimiz Cumhuriyet Bayramı kabul törenine hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. İstiklal mücadelemizi zafere ulaştıran ve yüz yıl önce bizlere Cumhuriyeti armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Bugün önce bugün parolası ya istiklal ya ölüm olan bir varoluş mücadelesinin Cumhuriyetle taçlandığı, bir milletin küllerinden yeniden doğduğu gündür. Bugün hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünün yüreklere silinmemek üzere kazındığı fevkalade anlamlı bir gündür. Devlet, millet el ele vererek, gece gündüz demeden çalışarak, emek sarf ederek bu, bu hedeflere ulaşacağız. Bizler de bu temel düsturdan hareketle ecdadın bizlere emaneti Bursa'da çalışmalarımızı aralıksız sürdüreceğiz.
Ülkemizin ekonomiyle lokomotif kenti Bursa'mızı kent paydaşlarımızla el ele vererek Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına hazırlayacağız. Bu duygularla yüzüncü yıl dönümü coşkusuyla kutladığımız Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmetle, şükranla ve minnetle anıyorum.
Sayın Vekilim, bu önemli günde, bu önemli gecede sizden de birkaç cümle alabilir miyiz?
Öncelikle çok mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında. Geçmişten bugüne atalarımızdan bize miras olan Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının amansız mücadeleler vererek bu cennet vatanı bizlere armağan ettiği bir günün yıl dönümündeyiz. Bundan dolayı ayrı bir mutluluğa sahibiz. yüzüncü yıl Türkiye Cumhuriyeti için çok şey ifade ediyor. iki bin yirmi üç hedeflerimiz vardı geçmişten bugüne. Hepsini Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gerçekleştirdik. İnşallah nice yüzyıllara diyoruz. Türk milleti adına, devletimiz adına Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çok güzel işleri hep birlikte milletimizle beraber başaracağız diyorum. Tekrardan Cumhuriyet kutlu olsun diyorum.
Çekiyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlama mesajını dinlemeye davet ediyorum.
Aziz milletim, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemizde ve yurt dışında yaşayan insanlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Dünyanın dört bir yanında Cumhuriyet Bayramı sevincimizi paylaşan tüm dostlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Millet olarak bugün gerçekten çok farklı bir gurur ve heyecanı yaşadık, yaşıyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan ettiğimiz Cumhuriyetimiz bugün ilk asrını tamamlayıp adına Türkiye Yüzyılı dediğimiz ikinci asrına yelken açıyor.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Çok gururluyuz, mutluyuz, bu heyecanı paylaşıyoruz. Ee, ülkemiz, milletimiz bugünlere zor geldi. Bugünlerin kıymetini hep beraber bilelim istiyoruz. Bu yılları daha değerli, daha anlamlı ve Ulu Önder Mustafa Kemal'in Atatürk'ün de dediği gibi medeniyetimizi daha ileri taşımak için hep birlikte ülkemiz için, milletimiz için çalışmaya devam etmeliyiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı uğurlu nice yüzyıllar diliyorum Cumhuriyetimiz adına.
Merhaba, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Hatice Kübra Aygün, milli tekvandocuyum. Ee, olimpiyat üçüncüsü, Avrupa şampiyonu, dünya ikincisi, dünya üçüncüsü, Akdeniz Oyunları şampiyonu. Ee, Bursa'nın tarihindeki ilk olimpiyat madalyasını kazandırdım. Ee, bugün özelde biz spor alanında başarılarımızı en iyi şekilde göstermeye çalışıyoruz ve ülkemizi, bayrağımızı, milletimizi yurt dışı arenalarında temsil etmeye çalışıyoruz. Hedefimiz ülkemize en iyi şekilde layık olmak. Ee, ülkemizin yüzüncü yılında da e, nasıl en iyi şekilde temsil ettiysek bundan sonra da bayrağımızı yurt dışında en iyi şekilde dalgalandıracağız.
Peki bu önemli günde, bu önemli gecede ne söylemek istersiniz?
E, valiliğimizin düzenlemiş olduğu e, burada bu törende bizleri de e, buraya davet ettiği için ve sporculara verilen kıymeti de bir kere daha göz önüne serdiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, İnşallah Bursa için e, daha güzel günler olacak.
Tolga Aslan, lise öğrencisiyim. Gençler e, Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Bu kadar.
Peki bu önemli gecede ne söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle buraya davet edildiğim için çok teşekkür ederim. Diğer sporcu arkadaşlarımla. Ee, burada olmaktan çok mutluyuz. Çok gurur verici bir akşam. Teşekkür ederiz.
Soyadım Yeşil Fidan, on yıldır bu sporla uğraşıyorum. on dokuz yaşındayım. Ee, Dünya Avrupa dereceli sporcuyum. O şekilde.
Peki bu önemli günde ne söylemek istersiniz?
Beni buraya davet ettiği için öncelikle valimize çok teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Eda Özoluk. on altı yaşında modern pentatlon milli takım sporcusuyum. Avrupa derecelerim var.
Peki bu önemli gecede ne söylemek istersiniz?
Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, böyle güzel organizasyon için çok teşekkür ederiz. Davetiniz için de çok teşekkür ederiz.
Koray Sarı, e, kickbox branşıyla uğraşıyorum yaklaşık yedi seneden beri. Dünya ve Avrupa üçüncülüğüm var. Türkiye'de belli başlı e, şampiyonluklarım var. Bu şekilde.
Peki bu önemli gecede ne söylemek istersiniz?
E, öncelikle bu geceyi hazırlayan herkese teşekkür ederim. E, gayet keyifli bir ortam. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar.
Yusuf Sezer, on sekiz yaşındayım. Ee, Avrupa üçüncülüğüm var. Türkiye'de bir sürü derecelerim var. Ee, bu kadar.
Peki bu önemli gecede söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Türkiye'mizin bu yüzüncü yılında buraya davet edildiğim için çok mutluyum. Devletimiz iyi ki var.
Merhaba, ben Berke Akçam. E, iki bin yirmi bir Avrupa ve Dünya dört yüz metre engelde e, şampiyonuyum. iki bin yirmi üçte e, Üniversiyat e, şampiyonu ve e, U yirmi üç Avrupa dört yüz engel ikincisiyim.
Peki bu önemli gecede ne söylemek isterdiniz?
Ne söylemek isterim? Öncelikle e, beni buraya davet ettikleri için teşekkür ederim.
Bursa Muhtarlar Dernek Başkanı İdris Aydın.
Peki bu önemli gecede düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bizim için çok güzel bir gün bugün. Türkiye'nin yüzüncü yılı. İnşallah Türkiye yüzüncü yılında daha güçlü, daha müreffeh bir ülke haline gelir diye temenni ediyorum. Size hayırlı akşamlar diliyorum.
Ramazan Acar, Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Bursa İl Başkanı.
Peki bu önemli akşamda ne söylemek istersiniz?
Tabii Cumhuriyetimiz yüz yaş, yüz yılını doldurdu bugün itibariyle. İnşallah ikinci yüzyılında da Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde eğitimden sağlığa, Türkiye'deki tüm alanlarda geleceği planlayıp geleceğe hazırlıklı bir şekilde inşallah yeni yüzyılın Türkiye yüzyılı olması noktasında eğitimciler olarak ve memurlar olarak bizler de katkı sunmak için bu akşam buradayız. Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
İş insanı maşallah Kocaman Bey yanımızda. Efendim hoş geldiniz. Bu akşam için düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin yüz yılının canı gönülden kutluyoruz. Cenab-ı Hak binlerce yıl bize yaşatsın bu güzel bayrağın altında. Bugün güzel bir günümüz. Herkesin bayramını kutluyorum, tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak tekrar tekrarlarını nasip etsin böyle güzel günleri. Bütün Türkiye'mize, bütün ülkemize bu vesileyle sizleri de teşekkür ediyoruz.
Türkiye Kamusen İl Temsilcimiz yanımızda. Efendim hoş geldiniz. Bu önemli akşam için neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu programda bizi bir araya getiren Sayın Valimiz ve kıymetli eşlerine çok teşekkür ediyoruz. Başta Cumhuriyet'in banisi Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu uğurda canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve dualarla anıyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşuna belki bir gecede karar verildi ama Cumhuriyet'in kuruluşu bir gecede olmadı. İzmir'de, Çanakkale'de, Antep'te, Maraş'ta, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, İnönü'de binlerce şehidimizin kanıyla sulanan topraklar Ulu Önder Atatürk'ün büyük becerileriyle vatan haline getirildi. Çizgileri belirlendi. Dolayısıyla onlara çok şey borçluyuz. Cumhuriyeti daha iyi anlamamız gerektiğini düşünüyoruz. Daha iyi anlamalıyız. Cumhuriyetin devamı muhtemelen biz göremeyeceğiz.
Bir sonraki yüzyıla, bir sonraki yüzyıla devamı için biz elimizden gelenin fazlasını göstermek durumundayız. Malum coğrafyamızın etrafı her taraf kan gölü, savaş. Biz bu coğrafyada bugün rahatlıkla gezebiliyorsak, bu salonda Cumhuriyet'in yüzüncü yılını başımız dik bir şekilde kutlayabiliyorsak, bu Cumhuriyet'in kurucusuna Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e çok şey borçlu olduğumuzu düşünüyoruz.
Toprak çekti ayaklarını.
Tabii ki.
Ayhan Durgun, Bursa Muşlu ve Sanayici İş Adamları Derneği. Tabii Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, bugünü coşkuyla ve gururla e, kutluyoruz. E, Bursa'mıza ve ülkemize e, hayırlar getirmesini niyaz ediyoruz. E, muasır medeniyet seviyesinde e, hak ettiğimiz yolda ilerlemeye devam ediyoruz. İyi bir noktadayız çok şükür. Ve bu Sayın Valimizin düzenlemiş olduğu bu geceye de e, gördüğünüz gibi muhteşem bir gece. Sayın Valimize de teşekkür ediyoruz. Ve yeni Türkiye yüzyılı ülkemize hayırlı olsun diyorum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben e, Yıldırım Bursa'mızın, güzel Bursa'mızın Yıldırım ilçesi Selimzade Mahalle Muhtarıyım. Üç dönemdir muhtarlık yapmaktayım. E, Sayın Valimizin daveti üzerine şu anda bu mekanda Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutlamalarına iştirak etmekten son derece mutlu olduğumu ifade ediyorum. E, Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. E, İnşallah nice nice Cumhuriyet bayramlarına erişmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Yanımızda Nalbantoğlu'nun mahalle muhtarı Gönül Metelikçi Hanım var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu önemli günde, bu önemli gecede neler söylemek istersiniz?
Ee, çok gururluyuz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını idrak ediyoruz. Ee, Sayın Valimiz bu şekilde bir resepsiyonla hepimizi topladı. Ee, çok teşekkür ederiz. Gündüz törenimiz de çok coşkulu. Halkın büyük katılımıyla geçti. Heykelde törenlerdeydik. Ee, nice yüzyıllara diyorum. Çok gururluyuz, mutluyuz. Ee, tabii ki e, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehitlerimizi de saygıyla anıyoruz. Ee, hepsinden Allah razı olsun.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Kemal Gürben, Bursa Spor Taraftarlar Dernek Başkanı ve Bursaspor'un e, içerisinde yıllarca görevler almış bir abinizim. Türkiye Tarihi Çarşılar Hanlar Birliği'nin kuruluşunda vardım ve hala varım. E, Cumsiyat'ın kurucularındanım. E, Tarihi Çarşılar Hanlar Birliği'nin dışında bir de Zeki Müren Vakfı'nın derneğinde yönetimde ve polislikte yapıyorum. Ama tabii Bursa çevresi beni Bursaspor'dan çok yakın tanıyor.
E, bütün kamu burada çok yakın ilgileniyor, şahsımla ilgili. Fakat benim esasen burada anlatmak istediğim sizlere kendimi tanıtmaktan daha ziyade e, Bursaspor'un artık bu enerjik gücü buralarda gördükçe e, ve yüzüncü yılı ermiş bir cumhuriyetimizde Bursaspor'un yeri burası olmaması lazım. Herkesi burada göreve davet ediyorum. Herkese buradan çağrı yapıyorum. Türkiye'nin yüzüncü yılına Bursaspor'un yeni yüzüyle tekrar güçlü bir şekilde sporumuzu temsil etmek üzere herkese çağrı yapıyorum. Ee, bizlere destek vermeleri lazım, kulübümüze destek vermeleri lazım ve akıl yönetimine e, katılmaları lazım. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Bu gece çok önemli bir gece. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyet bizim için e, vazgeçilmez. E, daha önce Cumhuriyet döneminde vatandaşların daha huzur ve refah içerisinde yaşadığını görüyoruz. Ve devlet olmayan milletlerin de ne kadar zor sıkıntılar altında yaşadığını görüyoruz. Biz de bu akşam Sayın Bursa Valimizin e, buraya davetlisi olarak buraya etkinliğe katılmış olduk. Buraya tabii ki niçin katıldık? Osman Gazi Muhtarlar Derneği olarak katılım sağladık. İsmim Burhan Mandacı. Sizlere de bize böyle bir konuşma fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Şimdi Bursa Kız Lisesi öğrencilerini milli savunma derslerinin arazideki tatbikatını yaparlarken görüyoruz. Burada çeşitli muhabere malzemeleriyle çalışmaktalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Tabii ki ben Kavaklı Mahalle Muhtarıyım Serap Özbay. İkinci dönemim. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında burada hep beraber olmak çok güzel. Daha nice güzel gururla, şerefle yüzüncü yıllara di- diliyorum. Ee, Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Allah nice cumhuriyetle, nice yıllara diyelim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Osman Gazi ilçesinden Aktarüstan Mahalle Muhtarıyım. Ee, bu gece çok mutluyum Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı yaşadığımız için. Ee, nice nice daha yüzyıllar geçirmek istiyoruz, böyle mutlu, coşkulu.
Dört, dört, dört. Buyurun geçin. Teşekkür ederiz.
Ayağım lütfen. Evet.
Sarılmışız biz bize, tek yürek bu millet en zor anında.
Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler köpürse taşsa dağlardan.